Pentago oyunu 8 yaş ve üzeri çocuklarda düşünme becerisi, strateji geliştirme, değişken durumlarda yeni planlar üretebilme becerisi kazandıran zevkli bir strateji oyunudur. Oyunumuzda siyah ve beyaz renkli iki farklı toplarımız ve bir oyun alanımız mevcut. Alana sırayla toplarımızı yerleştiriyoruz. Kendi renginden 4 tane topu yatay, dikey ya da çaprazda yan yana getirebilen oyuncu oyunu kazanıyor. Oyunu nasıl oynayacağız? Dikkat etmemiz gereken bir kural var. Örneğin beyaz oyuncu topunu yerleştirdi. Topunuzu koyduktan sonra 4 alandan bir tanesini saat yönünde çevirmek zorundasınız. Oyunda biraz profesyonelleştikten sonra isterseniz saat yönünü iptal edebilir, herhangi bir yöne de çevirebilirsiniz. Ancak başlangıçta saat yönünde çevirebilmesi rakibin hangi stratejiyi yapacağını daha rahat düşünebileceğiniz için biraz daha kolaylaştırmış oluyor oyunu. Şimdi siyah renkli oyuncu geldi. Örneğin şuraya oynadı. Geldi, burayı çevirdi. Bakın gördüğünüz gibi şu an beyazın belki yaptığı bir plan vardı ama buranın çevrilmesinden dolayı planı alt üst olmuş oldu. Ve doğal olarak şu an yeni bir plan kurmak zorunda. Değişken durumlarda yeni bir plan üretmek zorunda. Şimdi beyazlı da buraya geldi. O da bunu çevirdi. Siyahlı buraya yerleştirdi. Diyelim tekrar bunu çevirdi. İlk başlarda belki çevirme hamleleriniz boş gibi gelecek size. Ama oyunda birkaç taş dolduktan sonra daha mantıklı, sebepli çevirmeler yapmaya başlayacaksınız. Beyazlı buraya yerleştirdi ve buraya çevirdi. Bakın çevirmesi sayesinde yavaş yavaş dörtlüyü elde etme olanağı fazlalaştı. Şimdi siyahlı bunu engelleyip şurayı kapattı ve dörtlü yapmasını engelledi. Başka bir hamle yaptı. Beyaz bunu buraya koyup çevirdi. Şimdi bu defa planını değiştirdi ve burayı ve şurayı kullanarak bir beşli yapmayı planlıyor artık beyazlı. Diyelim ki siyah bunu fark etmedi. Başka bir yere oynadı ve geldi burayı çevirdi. Beyaz oyuncumuz topunu buraya koydu. Bu alanı çevirdi ve beşlisini elde ederek oyunu kazandı.